Aldığınız gerekse ölçümleyerek gördüğünüz hizmet kalitemizin eksiklerini duymak, değerli düşüncelerinizi ve yorumlarınızı öğrenmek, siz acentelerimizle bu istişare toplantımızı gerçekleştirmek adına sizleri misafir etmekten onur duyduğumuzu ifade etmek isteriz. Değerli misafirlerimiz, sektörümüzle ilgili hazine verilerine bakıldığında 2012 yılı sonu itibariyle toplam kesilmiş olan poliçe sayısının 52 milyon adet olduğu, buna bağlı sigortalı sayısının da 34 milyona ulaştığını görmekteyiz. 2013 yılının ilk 3 ayında sigorta şirketlerinin kestikleri poliçe sayısı 18,5 milyona ulaşmış. Poliçe üretimi bu hızla devam ettiği takdirde 2013 yılı sonu itibariyle toplamda üretilen poliçe sayısı 74 milyon olacak demektir. Sigorta sektörünün ekonomiye katkısı ise toplam prim üretimi 20 milyar TL, 2012 yılında sektörümüz %16 büyüme sağlamış. Ülkemizdeki kişi başına düşen prim 146 dolar civarındadır. Gelişmiş ülkelerdeki bu rakamın 660 dolar seviyelerinde olduğunu görmekteyiz. Sigorta şirketlerinin ödediği toplam hasar 11,2 milyar TL. Şirketler topladıkları her 100 TL'lik hasarın 70 TL'sini sigortalıya hasar olarak geri ödemiş. Trafik sigortalarında ise 100 TL'lik prime karşılık 107 TL olarak geri ödeme yapıldığını görmekteyiz. Sigorta sektöründe bugün toplam 80 bin kişi istihdam edilmektedir. Sigorta lüks değil, ihtiyaçtır ilkesinden hareketle kültürel yapı bilincini oluşturmada yapacağımız tek hata dahi imajımızı ve sigortalılık ihtiyacına zarar verebilmektedir. Sigortacılık sektörünün sıfır hata ile hareket etmesini destekleyici kuralların bugün itibariyle bankacılık sektöründen sonra hizmet politikalarının önemli ölçüde geliştiğini, şeffaf hale geldiğini, hazinenin de bu süreci takip ve teşviklerle desteklediğini görmekteyiz. Sayın misafirlerimiz, kurumsal şirket vizyonumuzda var olan bu ilkemizden hareketle acentelerimizi ve müşterilerimizi eşit mesafede görüp, sizlerin hassasiyet gösterip önemsediğiniz her şeyi önemseyen, rekabet çıkar kaygısı taşımadan müşterek olan kalıcı dostlukları yaşatmak gayemizdir. Kuruluşumuzdan bugüne desteğini bizlerden esirgemeyen sizlere ortaklarım ve personelim adına tek tek teşekkür eder. Afiyet olsun.
Keşan Ticaret ve Sanayi Odası adına saygıyla selamlıyorum. Oto Eksper ailesinin geleneksel sigortacılarımızı, bölgemizdeki sigortacılarımızın geleneksel yemeğine Geleneksel yemeği sebebiyle bir aradayız. Bunu da Sigortacılar Haftası'na denk getirmesi anlam taşıyor diye düşünüyorum. Ben öncelikle geçtiğimiz hafta Türkiye'de de düzenlenen Sigortacılar Haftası'nı hepiniz adına şahsınızda ve şirketinizde tebrik ediyorum. Sigortacılık riski garantör eden dünyada ya da Türkiye'de ülkemizde en önemli sektörlerden biri olduğunu altını çizmek istiyorum. Yani riski garantör eden bu sigortacılık sektörünün sorunlarını odamız olarak da göz ardı edemeyiz diye kendi yönetimimizce ve meclisimizce böyle bir karar aldık. İzlediğiniz kadarıyla sigortacılarımızı bölgemizdeki Keşan, Enez, İpsala'daki sigorta ailesini odamızda bir komite başlığında bir araya getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. 30'a yakın, belki birkaç geçiyor bilmiyorum sayımız ne kadar, 30'a yakın Keşan, Enez, İpsala bölgesinin sigortacı camiasının birlik beraberlik içinde rekabeti birliğe çevirme görüntüsünü artık eyleme dönüştürdüğünüz için de hepinize şirketleriniz adına odamız olarak teşekkürlerimizi borç biliyoruz. Bölgemizde benim kısa rakamsal bilgilerimle, bunu sizler daha iyi biliyorsunuz, 5000 kişiye Keşan, Enez, İpsala'nın yazlık nüfusu değil, Saroz nüfusu değil, yaşayan nüfusunda 5000 kişiye bir sigorta acentesi düşüyor arkadaşlar. Bunun kıymetini bilin diye bu rakamları veriyorum. 5000 kişiye. 1000 araca bir sigorta şirketi düşüyor. 2000 eve bir sigorta şirketi düşüyor. O yüzden işletmelerinizi ve şirketinizin bölgedeki 30 sayısının kıymetini bilip el ele verip bu anlamda da birliğinizi, beraberliğinizin hiçbir zaman bozulmasını temenni etmiyorum ve bu paydayı, bu pastayı hepinizin paylaşacağına inanıyorum. Yeter ki siz sektörünüzün arkasında, bu komitenin ve bu birliğinizin arkasında yeter ki dik durun ve el ele durun, el birliği gösterin, güç birliği içinde çalışın ve iş birliği içinde çalışın. Ticaret ve Sanayi Odası'nın, çok açık söylüyorum, Türkiye'de örneği olmayan bir çalışma içinde sizi destekleyen bir tavrı var.
Nedir o tavrı? İşte Sedat Başkanım ve yönetim kurulu, komite başkanlarım, komite üyelerim hep beraber tüm Türkiye'yi analiz ediyorlar. Geçtiğimiz haftada Ankara'dan geldiler. Çok açık ve net söylüyorum. Ne illerde ne ilçelerde sigorta meclisleri adına değil, bu şekilde bir yapılanma hiçbir ticaret ve sanayi odasında olmadığını da size net bir şekilde altını çizerek paylaşmak istiyorum. Sevgili dostlar, Türkiye'de %80'e yakın sigortasızlık var. Öyle biliyorum başkanım, doğru mu? %20'ye yakın. Ben az önce rakamları da yaklaşık size ev, araç, insan gibi, konut, iş yeri gibi rakamlarla da sizlere bir takım veriler paylaştım. O yüzden hiç birbirinize dokunmadan bile o kadar büyük pazarınız var ki bölgemizde, bunu iyi değerlendirmenizi, bunun yanında tarımsal anlamda da ciddi boyutta bölgemizde potansiyel olduğunu ve ticaret, turizm anlamında Saros Körfezi'nin deprem potansiyelini de masaya yatırırsanız, bu bilinçle çalıştığımız takdirde, bu komiteyle el ele verdiğimiz takdirde bu çalışmaların sonucunu hepiniz kendi şirketlerinizin değerlerini yükselterek, ekonomik değerlerini yükselterek bence anlamlı günler geliyor. Bu vesileyle ben sigortacılık gününüzü tebrik ediyorum. Bundan sonraki birlik beraberliğiniz için bu haftanın, bu komitenin, bu birliğin, beraberliğin sizin bereketinize vesile olmasını diliyorum. Bu arada Oto Eksper ailesini de çok samimi söylüyorum. Çalışanlarıyla, işvereniyle, sorumlularıyla, yetkilileriyle böyle bir geleneksel hale getirip sektörün sorunlarını anlamlı bir gecede yemeği vesile ederek bizi bir araya topladığı için de kendilerine müteşekkiriz. Ben hepinizi Ticaret ve Sanayi Odası adına, şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Afiyet şeker olsun, birliğimiz daim olsun dileklerimle konuşmamı sona erdiriyorum. Saygılarla.
Oda yönetim kurulu üyelerimiz, oda üyelerimiz, sigorta değerli acentelerimiz, bizlere bu daveti sunarak birlikteliğimizin pekişmesine vesile olan Eksper Hasar Onarım Servisi Otomotiv LTD şirketi sahipleri, idarecileri ve personeli. Herkese iyi akşamlar dileklerimizi sunuyoruz. Sigortacılık haftası dolayısıyla bir sigorta acentesinin bir kez daha bir araya getirerek bu konudaki hassasiyetlerini sergilemektedirler. Sektörümüze destekleriyle ve başarılı çalışmalarıyla, kaliteli hizmet sunuşlarıyla, asistans hizmetleriyle müşteri memnuniyetinin üst düzeye çıkması yolundaki çalışmalar ve sigorta konusundaki hassasiyetlerine müsaadelerinizle siz sigorta acentelerimiz adına Keşan Ticaret Sanayi Odası Komitesi olarak teşekkür ediyoruz ve bu teşekkürümüzü de Günün anlamına uygun olarak takip ediyoruz.
İsterseniz böyle böyle geçin. Bence böyle geçin. Ekrem Bey, bir dakika geçin, böyle daha iyi olur. Böyle.
Tebrik ederiz. Teşekkür ederim efendim. Teşekkür ederim.
Ekrem abi, Sedat abi. Tut Sedat abi, tut.
Keşan Ticaret ve Sanayi Odası Sigorta Komitesi olarak hepinizi selamlıyoruz. Türkiye'de bir ilki gerçekleştirilen birinci sigorta ve aktüerya toplantısına odamız görevlendirilmesiyle gittik. Bu akademisyen ağırlığıyla yapılan Türkiye'de bir ilk ama inşallah devamları geleceğine inandığımız bir toplantı. Sigorta şirketlerinin günlük koşuşturması arasında gözden kaçırdıkları veya görmek istemedikleri şeylerin akademik olarak değerlendirildiği güzel bir çalışma yapılmış. 2 gün süresi içinde sizler adına bunları gözlemledik. Sağ olsun komite kongre başkanı Ali Halıcı Bey'den rica ettik. Kendimizi tanıttık. Onlar da böyle bir komiteyle katılmamızı heyecanla, memnuniyetle karşıladılar ve acentelerimize bu bildirilerle ilgili orada dağıtılan kitapçıklardan birer tane verdiler. Sizlere birazdan sunacağız. İçeriğini daha iyi detaylı inceleme şansınız da olacaktır. Çünkü 450 sayfalık bir çalışma. Hakikaten harika, akademisyen bir çalışma. Bunlardan yararlanacağımızı düşünüyoruz. Ha bu kongre ne oluyor? Daha bağımsız gözle akademisyen çalışmalarla olduğu için sigorta sektörünün az evvel de dediğimiz gibi görmediklerini onlara göstermek veya görmeyip bizim yapmadığımız böyle olur, görülmez dediklerini de onlara göstermek için bir şans olarak addediyorum. Bizler bu sektörde ekmek yiyen insanlarız. Orada da konuşulan sigorta şirketlerinin baskısıyla, komisyon oranlarının düşürülmesiyle ekmeğimiz küçülmektedir. Ha bunun yanında ne yapmamız gerekiyor? Pastayı büyütmemiz gerekiyor. Büyüyen pastadan da hisselerimizi daha fazla almamız gerekiyor. Yapılan hesaplamalara göre %65 olan sigorta sektöründeki acente üretimi ilerleyen yıllarda %60 seviyelerine ineceği, bankaların ağırlık kazanacağı yolunda tespitler yapılmaktadır. Bizler kendimizi korumak için payımız aynı kalsa veya küçülse bile pasta büyüdüğü zaman ekmeğimizi elde tutabiliriz. Şu andaki maliyetlerle vasat bir acentenin ayakta durması zor olduğu görülüyor ve bu zaten tespitlerle de orada da kongrede de tartışıldı.
Sigortacılık Genel Müdürlüğü, Hazine Sigortacılık Genel Müdürlüğü rekabete kapı açıldığından beri rekabetin önlenmesi yanında fiyat rekabetine karışmıyorlar. Neye karışıyorlar? Hasar rasyosu, sermaye rasyosu, bunların üçgeninde eğer ürettiğiniz poliçe hasarınızı karşılayamayacak boyuttaysa sermaye arttırın veya kendinize gelin sinyalini veriyorlar.